Ama eğer şimdi elimi tutacak olursan bedeli ne olursa olsun elini asla bırakmayacağım. Ben İncila'yı seviyorum.
Benden vazgeçtin sandım.
Bundan sonra saklanmak zorunda değilsin. Çok seviyorum seni.
Mete İncila'yla kaçtı.
Derman sensin, görmüyorsun. Sen kendine küçük bir şey sanırsın. Oysa koca bir evren var içinde.
Sen onu daha çok kıracaksın.
Bu hikaye sizinle başladı. Nasıl biteceğini yine siz belirleyeceksiniz.
Bunca insanın ahını aldıktan sonra mutlu olabilecek misiniz?
Mete ile İncila hayattaki en büyük yarandan sardılar seni şimdi.
Ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceğiz.
Ya tamam, tamam. Aşık oldum.
Aşk gerçek olunca kaçılmıyor demek ki.
Biz seninle bu sevdayla büyüdük. Sadece ikimize ait bir fanus vardı. O bugün kırıldı.
Mutluluklar dilerim, mutluluklar dilerim.
Sakla Beni yeni bölümüyle 18 Nisan Perşembe Star'da.